Şehir savaşlarına hoş geldiniz. Bu serimizde bir çark çevireceğiz ve çıkan şehri diğer şehirlere paylaştıracağız. Hazırsanız başlayalım. Kırklareli ile karışan Kırıkkale artık yok. Van Gölü artık tamamen Van'ın oluyor. Afyon 7 parçaya bölündü. Maalesef Karaman da elendi. Kuzey'in krallarından Samsun eleniyor ve videomuzun sonuna geldik. Takip ederek şehrinizin elenme şansını düşürebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın, hoşça kalın.